Seni sevmek. Seni sevmek gözlerinde yaşamak demekti. Gözlerinden bir yudum nefes alıp alıp sana yazıyorum yine. Yürek mürekkebiyle yazılmış onca karalamaya inat. Seni yaşıyorum satırlarımda. Sen ve ben. İki ayrı kentin sabahında aynı güneşle uyanan iki sevdalı. İmkansızlığın içinde, yokluğun acı nefesinde aşkı soluyan iki yürek. Boş ver. Suyla ateşin, geceyle güneşin birbirini sevmesi gibi imkansız olsa da aldırma. Yağmuru dilenen kuru toprak gibi her sabah nefesini soluyorum ben. Güneşi bekleyen kuru yaprak gibi akşam kızıllığında seni bekliyorum. Biliyorum, hiçbir zaman kapımı çalmayacak ellerin. Hiçbir zaman ellerini tuttuğunda avuç içlerin terlemeyecek. Bırak bu dünya bize hasret borcu olsun. Hasretlikler hep demir parmaklıkların ardında kalsın. Kavuşmasın sırtımız birbirine. Değmesin ellerimiz ellerimize. Sevgi bu değil mi? Yokluğunda bile sevmeyi bilmek. Aşkı yücelten bu değil midir ki? Bak şehrime, yağmur yüklü bulutlar konuk olduğunda ben seni ararım her damlasında. Saçlarımı ıslatan bir yağmur damlası kadar berraktır sevgin. Musluğu açıp avuç içlerime akan suyu delice içmek. Çünkü içtiğim sendin. Kana kana yüreğinin deryalarındaki nefesi içtim her defasında. Gözlerim bağlı halde, karanlıkta merdiven inerken hep senin sevdana yürür gibi emindim adımlarımdan. Başımı kaldırdığımda bulutlara kanat açıp gözlerinin içinde sıcak iklimleri gördüm. Dokunduğum her şeyde ellerinin sıcaklığını aradım, durdum. Oysa ellerini hiç tutmadım ki. Baktığım her noktada gözlerinin derinliklerindeki umudu sevdim. İnan, gözlerini hiç yakından görmedim. Ama hep seni yaşadım.
Rüzgarın hep senin saçlarına ılık meltem gibi dokunduğunu bildim. Görmeden sevmeyi, dokunmadan hissetmeyi öğrendim. Sen gülümsediğinde gecekondu pencerelerinde çiçekler açar. Her nefes alışında gökyüzüne nice yıldızlar kanatlanır. Yağan yağmur kadar bereketlidir gözyaşların. Engin denizlerin içinde sakladığı berraklık kadar yalındır bakışların ve saçların. Rüzgar bile kıyamaz saç tellerini savurmaya. Biliyorum, bu hasret mapusluğunda günleri saysam da, bu özlem her gün acılarımı kanatsa da ben seni sevdim. Yüreğinin içinde büyüyen bir çocuk gibi gözlerinde gülümsüyorum hayata. Ben seni gözlerinde biriktirdiğin düşlerle sevdim. Seni sevdiğimden beri kuşluk vakti kıyamadığım gözyaşlarını kelebeklerin sırtında taşıyan bir yürek oldum ben. Göz bebeklerinden süzülen nemli yaşları, baharın koynunda kuruyan çiçeklerin köklerine sundum her defasında. Öyle değerli ki gözlerinden süzülen yaşlar, imkanım olsa o nemli yaşlarınla çiçeklerin yüreklerini yıkardım. Seni sevmek böyle duru, böyle yalın bir aşk. Seninle her gece yıldızların sağanağında sana düşlerimi sundum. Bir an hayat yokuşunda yorulsan, kenar köşelerde değil, ben senin yüreğinde nefesini soludum. Reyhan kokulu gecelere inat, ben senin kokunla yetindim. Rüzgarın keman çaldığı ve yıldızların namelerle bestelere gebe olduğu vakitlerde ben seni düşledim. Sevgini soframdaki ekmek gibi bereket bildim.
Ben senin gülen yüzünü sürdüm arsız yaralarıma. Uykusuz yüreğime ayazlar çivileri reva görseler, ben senin saçlarınla daldım rüyalara. Seni düşündüm zamanın ötesinde. İmkansızlığı sevdim. Gözlerindeki nemin saflığını, gözyaşların duruluğunu ve iki dudağın arasında hayata hediye ettiğin nefesini sevdim.